Merhaba, hepinize güzel günler diler, saygılar sunarım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Sakarya Meydan Muharebesi'nin, Kurtuluş Savaşı'nın en önemli aşamalarından biri yüzüncü yılı nedeniyle bir konuşma yaptı. Bu konuşmada, şurada metinden okuyayım, e, yanlış bir şey söylemeyeyim. E, Diyor ki iki bin yirmi üç hedefleri, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı, bir, bir sene sonra varılması gereken hedefler sıradan bir uzun vadeli program değildir diyor. Bu e, tıpkı milli mücadele gibi küresel senaryolara karşı bir başkaldırıdır diyor. E, daha ayrıntıları da var e, konuşmada. Bunu diyor bazıları böyle küçümsüyor diyor. Sıradan bir orta uzun vadeli program gibi düşünüyor. Halbuki Kurtuluş Savaşı gibi diyor. E, bir e, programdır. Küresel senaryolara başkaldırı programıdır diyor. Ee, tabii Kurtuluş Savaşı ile iki bin yirmi üç hedefini Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın karşılaştırmak doğru mu? Ee, bilmiyorum ne kadar doğru olduğunu. E, fakat bir yandan da e, yaşadığımız dünyanın gerçeklerine e, tabii Türkiye'ye ayak uydurmak ve bu gerçekleri aslında biraz da belirlemek e, çabası, kendi bölgesel sınırları içinde belirlemek çabası içinde. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu şuradan anlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, evet, bu Afganistan meselesiyle müthiş itibar kaybetti. Sadece ondan değil, aslında Afganistan meselesinden önce Covid, Covid salgınıyla mücadelede büyük bir itibar kaybına uğradı. Hatta çoğu yorumcuya göre Donald Trump'ın seçimi kaybetmesinin temel nedeni bu Covid salgınını hafife alması. İşte hatta dalga geçmesi filan ve Biden'ın yani çok diğer hani Amerikan halkı tarafından beğenildiği için değil, Trump'a karşı bir tepki olarak Biden'ın seçildiği yolunda. Her neyse, e, fakat bunlar olmasaydı da, yani Afganistan'daki bu fiyasko diyelim olmasaydı da, e, Covid salgını çıkmasaydı da Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel güç kaybı başlamıştı. E, Namık Tan, tecrübeli diplomat Namık Tan e, ki kendisi Washington'da büyükelçilik de yaptı. Ona göre aslında El-Kaide'nin on bir Eylül saldırılarıyla, on bir Eylül iki bin bir saldırılarıyla bu küresel güç kaybı başladı ki onun temelinde de baktığımızda yine Amerika'nın Afganistan'a müdahalesi, Sovyetler Birliği'ne, o zamanki Rusya'da geçerli olan Komünist Parti rejimi, ona karşı Afganistan'da savaş açmasıyla başladığını görüyoruz. Ama öyle ya da böyle bu güç kaybına rağmen Amerika Birleşik Devletleri hala dünyanın en büyük ekonomik gücü, dünyanın en büyük askeri gücü. Evet, Çin büyük bir hızla yetişiyor ona, fakat henüz o aşamada değil. O aşamada olma mücadelesi bir anda dünyada en geniş planda Amerika ile Çin arasında sürüyor ve Rusya da Çin'in müttefiki bu güçte. Avrupa Birliği aslında Amerika Birleşik Devletleri ile Birlikte davranmak istiyor fakat bir güven sorunu iyice ortaya çıktı artık. Çünkü Avrupa Birliği İngiltere'nin ayrılışından sonra o da orada da ciddi bir güç kaybı var. Yani hala çok büyük bir ekonomik güç, çok büyük bir hani yumuşak güç dedikleri hani kültürüyle, sanatıyla bir varlık. Fakat aynı gücü artık siyasi ve askeri alanda sergileyemiyor. Zaten daha önce de askeri alanda olduğu söylenemez Avrupa Birliği'nin. Şimdi Türkiye Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ile ne yapacak? Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri biliyorsunuz öteden beri zaten iniş çıkışlarla dolu. Hiçbir zaman böyle pürüzsüz ilerleyen bir ilişki olmadı. Ee, olması da belki beklenemezdi, ayrı. Fakat özellikle son e, on yılda diyebilirim ama bunu daha kesin ifade etmek gerekirse zannediyorum iki bin on dört diyebiliriz. iki bin on dörtte ne var? iki bin on dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nin o zamanki başkanı Barack Obama biliyorsunuz Suriye'de bu Kobani meselesinde IŞİD'le mücadele için P K K'yı kendisine, P K K'nın Suriye kolu P Y D Y P G'yi kendisine ortak seçmişti. Daha doğrusu hani e, kara gücü olarak onları kullanmaya karar vermişti. Amerika bütün Suriye'deki varlığını birkaç yüz askerle sürdürüyor. E, geri kalan hani e, piyadelik işi demeyeceğim. Piyade çünkü düzenli ordu işidir. Ama e, bütün savaşma işini, sahada savaşma işini e, Y P G yapıyor. İşte bu e, yüzden iyice ipler koptu. Türkiye bu arada Rusya ile ilişki kurdu. E, S dört yüz füzeleri alındı. Bu Amerika Birleşik Devletleri için çok büyük bir sorun. Fakat böyle gidemeyecek belli. Yani Türk-Amerikan ilişkileri böyle e, Türkiye Batı İttifakı'nın bir parçası kaldıkça, işte NATO çerçevesinde durdukça, e, hakikaten işte serbest ekonomi vesaire Batı'yla bağlar bu şekilde devam ettikçe Amerika Birleşik Devletleri ile ilelebet kavgalı kalamayacak. Şimdi bir takım arayışlar başladı Ankara'da. Bu arayışların, yani ne arayışları? Amerika ile yeni bir tür anlaşma. Çünkü az önce size Erdoğan'ın konuşmasını okudum. Diyor ki Türkiye artık küresel senaryoları bozabilecek güçte. Bunda gerçeklik payı var. Bunda gerçeklik payı var. Çünkü son zamanlarda Türkiye çok riskli ve askeri merkezli dış politika operasyonları yaptı. Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de, Ukrayna'yı Karadeniz sayalım, Kafkaslar'da, Azerbaycan'da ve bütün bunların sonucu bir tek şeyi gösterdi. Yani kendisinin dışlandığı, kendisinin dışlanmak istediği oyunları bozma, e, sabote etme kapasitesini Türkiye gösterdi. Yani bu en Genel ifadeyle böyle. Şimdi diyor ki Türkiye, ya ben bu kapasitemi bak sana karşı kullanmayayım, gel beraber kullanalım başkalarına karşı. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu bir süredir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun satır arasına gizli sözlerinden anlıyoruz. Yani daha iyi ilişkiler kurmak istiyoruz. İşte hani kongreden öyle bir şey çıkmayacağını bile bile işte istiyorsanız sizden de Patriot füzesi alırız, Ruslardan S dört yüz aldığımız gibi falan diye. Fakat Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın gazeteci Sedat Ergin'e, Sedat Ergin'in sorularına verdiği yanıtlardan artık biz Ankara'nın Washington'la yeni bir denge, yeni bir anlayışa, yeni bir anlaşmaya varmak istediğini anlayabiliyoruz. Diyor ki Akar, eğer Amerika Orta Doğu'da varmak, var olmak istiyorsa bizimle işbirliği yapması kendisinin çıkarlarına. Bunu da gördük diyor. İşbirliği olmadığı zaman bölgenin ne hale geldiği de görüldü diye söylüyor. Şimdi bu Türkiye'nin kurduğu denklemi gösteriyor. Amerika ile ilişkilerde birinci soru Y P G. Ve burada da aslında Türkiye bir e, taviz adımı diyemeyeceğim ama yumuşama yönünde bir adım atmış durumda. Bunu da Akar'ın sözlerinden anlıyoruz. Diyor ki ya tamam Y P G'yi taktik işbirliği, yani taktik icabı Y P G ile çalıştık derseniz bunu onaylamasak bile anlayışla karşılayabiliriz diyor. Ama bunu artık kesin. Bu silah sevkiyatını vesaireyi kesin ve Y P G'yi sanki P K K'dan ayrı bir örgütmüş gibi e, söyleyerek, göstererek bizim aklımızla alay etmeyin diyor. Şimdi burada bir adım atılmış durumda. Peki aynı adımın karşılığı Amerika Birleşik Devletleri'nde var mı? Şu ana kadar yok. Şu ana kadar yok. Yani Amerika Birleşik Devletleri hala Rusya ile S dört yüz birinci mesele görüyor. Fakat burada Amerika Birleşik Devletleri görüyor da ne kadar güzel yapıyor filan dediğim zannedilmesin. Kongre, Amerikan Kongresi hala dünyayı kendilerinin yönettiğini düşünüyor. Yani bu on dokuzuncu yüzyıldan kalma yaptırım politikası hiçbir yerde işe yaramadı. Hala bunun işte onu, onu keseriz, bunu keseriz. Ya siz iki tane e, insansız hava aracını Türkiye'ye satmadınız. Türkiye bugün kendisi yaptığı insansız hava aracını her tarafa satıyor. Yani bu sadece Türkiye için de değil, dünyanın pek çok başka ülkesi için. İşte Rusya yıllardır Amerikan ambargosu altında. Ne oldu? Rusya'da bir büyük güç kaybı falan mı var? Tam tersine Avrupa Birliği Rusya korkusuyla yaşıyor durumuna geldi. Çünkü Rusya Çin'le işbirliği yapmaya başladı bir yandan. İran tabii onlarca yıldır ambargo altında. Evet, İran halkı hiç hak ettiği düzeyde değil. İran'da demokrasi yok. Hani gerçekten dünyanın en büyük petrol ve gaz üreticilerinden birinde çok ciddi bir hani gerilik sorunları var. Yani toplum olarak, ekonomi olarak o anlamda söylüyorum. Ama yaşıyor. Yani bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kongre istiyor, Bunu ben aman ne kadar güzel istiyorlar bak çok korkalım filan anlamında söylemiyorum. Sadece gerçeklerin adını koymak için söylüyorum. Ama burada böyle bir durum e, var. Şimdi e, önümüzde Amerika Birleşik Devletleri seyahati var Cumhurbaşkanı'nın. Tabii Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla görüşmeye gitmiyor. Onun olup olmayacağını henüz bilmiyoruz. Geçen yayınlarda söz ettik. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var. Oraya da hani Amerikan e, yönetimi liderlere, bütün liderlere, sadece Erdoğan'a değil yazı yazdı. Dedi ki ya bu Covid salgın devam ediyor, gelmeseniz memnun oluruz ama Erdoğan da mesela Fransa, İngiltere liderleri falan onlar da e, gidiyorlar. E, ama orada işte Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği Türkiye'nin Türk Evi deniyor. Onun yeni binasının açılışı var. O arada da tabii e, henüz hiçbir şey belli değil ama Biden'la görüşme ihtimali e, mevcut. Nasıl mevcut? Biden eğer Amerikan yönetimi eğer herhangi bir ülkeden, Türkiye'de buna dahil bir somut talebi olursa işte görüşebilir. Böyle bir denklem var. Tabii burada bu mesajların, yani gerek Erdoğan, Çavuşoğlu ve sonunda Hulusi Akar'ın mesajlarının bu seyahatin öncesinde verilmesinin de bir e, anlamı var. Yani Türkiye diyor ki arkadaş ben e, bak ne kadar e, hani oyun bozan kapasitemi gösterdim. Bensiz bir denklem kurulmuyor bu bölgede. Dolayısıyla gel beraber çalışalım ama daha eşit koşullarda çalışalım. Bu bir. Şimdi Amerika deyince e, sokaktaki vatandaşın aklına bir gelen de Amerikan doları oluyor yani. Döviz kuru. Ne olacak? Çünkü Amerika ile her kriz çıktığında biraz daha fırladı dolar. İşte bu aşamalarda sekiz buçuğun biraz altında şimdi. E, bu aşamalara geldi. En son yükselişin nedeni de yaklaşık bir yüzde iki, yüzde ikiden fazla bir yükseliş yine oldu dolarda. Yani Türk lirasının kaybı oldu. Neden? Çünkü Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu çıktı bir konuşma yaptı. Burada dedi ki çekirdek enflasyonu da belki alırız. Şimdi çekirdek bunu deyince hemen dolar tekrar yükseldi liraya karşı. Çünkü insanlar şöyle düşündü. Çekirdek enflasyon, çekirdek enflasyon ne demek? Fatih Özatay, iktisatçı, Profesör Doktor Fatih Özatay bugün Yetkin Report'ta çok güzel bir yazı yazdı. Tavsiye ederim. Vaktinizi ayırın, bir iki dakikanızı ayırın okuyun. Tane tane böyle anlattı. Çekirdek enflasyon tüketicilerin kullandığı mesela gıda, elektrik, yakıt, yani bu tür şeylerden arındırılmış enflasyon demek. Bu tabii daha düşük gösteriyor. Yani resmi bunları kattığı zaman Türkiye İstatistik Kurumu, ki ona da diyoruz ki ya gerçek rakam bu değil, bunun üstünde on dokuz nokta yirmi beş çıkıyor. Halbuki faizler on dokuz ama çekirdek enflasyon on altı nokta sekiz çıkıyor bunları ayıklayınca. Şimdi insanların aklına şöyle geldi, piyasaların, ya bu e, herhalde bunlar suni olarak aynen Berat Albayrak döneminde olduğu gibi suni olarak e, faizleri düşürecekler herhalde. E, ve e, işte biz de gidelim Döviz alalım, dolar alalım tekrar. Böyle düşünceler oluyor. Spekülatörler bunlar için var bir de. Yani spekülatörler bunlardan, bu tür e, belirsizliklerden besleniyor diyelim. Oysa Fatih Özatay diyor ki ya e, para politikaları kurulu var. Merkez Bankası'nın faizleri falan onlar belirliyor. Ki e, Özatay kendisi de bu kurullarda zamanında çalışmış. Merkez Bankası Başkan Yardımcılığı yapmış. Çok önemli bir iktisatçı. Şimdi T O B ETÜ Üniversitesi'nde ders veriyor. E, diyor ki ya böyle e, olmaz. Biz zamanında neden hani manşet enflasyon denilen, yani gerçek tüketici enflasyonunu aldık? Çünkü bu bir güven sorunudur. Yani siz hele e, enflasyon yükselirken bunu yaparsanız bu şu demektir. Ben fırsatçılık yapıyorum. İşte vatandaşı biraz daha e, onun vatandaşın dezavantajına olacak şekilde karar alıyorum e, anlamına gelir diyor. Şimdi bu burada bir e, kilit şey var. Yani Özatay'ın kurduğu denklem diyor ki Şahap Kavcıoğlu'nun, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına biz bakarsak faizin düşürüleceği izlenimini ediniyoruz. Oysa para piyasası, para politikası kurulunun, komitesinin açıklamalarına bakarsak e, faizlerin faizin enflasyondan üstte olması gerektiğini düşünüyoruz. Burada bir çelişki var. Yani Merkez Bankası Başkanı ile Merkez Bankası'nın para politikaları kurumunun e, açıklamaları çelişiyor. Bu ne zaman ortaya çıkacak? Ne zaman belli olacak? yirmi üç Eylül'de. yirmi üç Eylül'de e, Para Politikaları Kurulu'nun komitesinin bir toplantısı var. Burada karar verilecek. Şimdi acaba Kavcıoğlu'nun ima ettiği gibi faizler düşürülecek mi? Yoksa Para Politikaları Kurulu'nun şimdiye kadarki açıklamalardan anladığımız kadarıyla on dokuzunda üstüne mi çıkacak? Bir ihtimalde değişmemesidir. Fakat işte bu yirmi üçünde belli olacak. O tarihe kadar da Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nden dönmüş olacak. Biden'la görüşecek mi, görüşmeyecek mi o zamana kadar belli olacak. Ama bu iki konu Türkiye'nin aslında gündeminde. Yani bir yandan evet çok önemli seçim yasası hazırlığı var. Anayasanın değiştirilme hazırlığı var. Pek çok seçim tartışması var. Siyasi ortam hareketleniyor. Bir yandan da böyle yani bu şekilde akıp giden bir Amerika ile ilişkiler nereye ve e, para piyasaları, döviz kuru nereye sorunumuz var. İşte biraz önümüzü görmeye beraber gayret ettik bu yayınla. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.